Var. Lejantı kişiselleştirebilir miyiz? Örneğin firma logosu gibi. Kesinlikle kişiselleştirebilirsiniz. Onu da hemen gösterelim. Şimdi bakın, program yüklendiği zaman belgeler klasörümüzün altında ProtaLib diye bir klasör oluşturur. Bu klasörün içerisinde açarsanız Blocks Sheets var. Sheets'e girerseniz burada sizin tanımladığınız paftalar var. Yani ben ne yapmışım? İşte biraz önce deminden beri kullandığım A0 Prota paftası. Biz size bir takım örnek paftalar veriyoruz bu arada. A0'dan başlayıp A4'e kadar giden Prota paftaları vardır burada. Bu paftaları veriyoruz. Bunlardan herhangi bir tanesini açıyorum şimdi. A0 Prota TR'yi açıyorum. Nasıl kişiselleştireceğinizi gösterelim. Ne diyelim. <clears throat> Evet, pafta karşıma geliyor. Bu arada bunu ProtaDetails'te de açabilirsiniz. Ben hani varsayılan program çift tıklayınca AutoCAD açıldı ama ProtaDetails'te de hiç başka program kullanmadan bunu düzenleme şansınız var. Şimdi buradaki sistemi hemen kısaca anlatalım. Gerçekten bu önemli aslına bakarsınız. Atlamıştım ama sonra da gelmesi iyi oldu. Lejanda yaklaşıyorum. Antite dağınık olmasın. Bakalım nasıl görünüyor. Biraz daha yaklaşayım, iyi görünsün. Evet, bütün alanlar görünüyor değil mi? Şimdi bu benim tamamen düzenlediğim bir pafta. Bunu birazdan sündürürüz, yerlerini değiştiririz vesaire. Onu ayrıca yapacağım ama burada göstermek istediğim şey şu. Buraya mesela gelip logonuzu yapıştırabilirsiniz. İstediğiniz resmi, istediğiniz şekli vesaire yapabilirsiniz. İsterseniz alın bakalım şuraya bir tane polyline çizelim. İşte ne bileyim şöyle bir tane logosu olsun. Atıyorum burada da böyle bir üçgen olsun. Vesaire. Bunlar logolar diyelim. Bunları ekledim. Sonra bakın çizim, tasarım, kontrol vesaire diyor. Bu tür bilgileri siz de paftalarınıza yerleştiriyorsunuz. Ama bunları nasıl dinamik hale getiriyoruz? Çok kolay aslında. Yani kullanması da çok kolay. Çizim dediğimiz kısmında bakın hashtag ile başlayan drawn by diye bir text daha var. Bir yazı daha var. Bunu ProtaDetails'e bakın. Biraz önce size özür dilerim, Structure'dan ProtaStructure menüsü altında antet bilgilerini bastığımızda biraz önce hatırlarsanız bilgileri buradan değiştirmiştim. Yapan, kontrol vesaireye girmiştim. Yanında bir kolon var bunun yapan vesaire bilgilerin yanında. Burada da hashtagler yazıyor. Bu ne anlama geliyor? Yani siz paftalarınızda hashtag designed by, designed alt çizgi by, yani şuradaki yazının tamamını bir yere yerleştirirseniz biz o yazıyı alıp sizin karşısına ne yazdıysanız onu da değiştireceğiz demek. Yani geliyorsunuz buraya. Bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Mesela bakalım sizin çizen kısmınız başka bir yerde olsun. Bunu diyelim. Çizimi yapanı atıyorum şuraya koydunuz. Tamamen farklı olabildiğini göstermek için yapıyorum. Ölçekle ilgili bilgiyi başka bir yere koydunuz. Ondan sonra ne bileyim bu anteti de hiç buraya koymadınız. Yukarıda kullandınız atıyorum. Yani olur ya.
Bu tür değişiklikler yaptınız bir sürü. Oraları hızlı yaptım. Atlayarak görünüyor sizde ama. Böylece bunların hepsini yerleyebilirsiniz. Bakın bunu aldım. Buraya getirdim. Şimdi bunu da eskisini bozmak istemiyorum. Başka bir isimle kaydediyorum. Kontrol. Evet. Yeni pafta diyorum, atıyorum. A0. A0 olduğunu biliyorum. Yani A0 yapmak zorunda da değilsiniz bu arada. Burada hatta onu da yapalım. Çarşaf gibi de kullanabilirsiniz. Boyutlarını değiştirebilirsiniz. Paftanın sadece. İstediğiniz şekilde getirebilirsiniz paftayı. Artık paftanız bu demektir. Bunu sıfırdan da çizebilirsiniz. Yani biz size verdiğimiz bu örnekler üzerinde değiştirme yapabileceğiniz gibi sıfırdan da çizebilirsiniz. Sadece sıfırdan çizdiğinizde tek dikkat edeceğiniz şey iki tane polyline. Bir tanesi içeride. Bunun layer'ı sheet view olmalı. Bir tanesi de dışarıda. Bununki de sheet view out olmalı. Yani bu iki layer'da iki polyline çizerseniz biz onu pafta olarak kullanabiliyoruz. <clears throat> Sheet view içeride oluyor. Yani buraya çizimi biz bu alana yapıyoruz. Sheet out'ı paftanın gerçek boyutlarını belirten kısmı oluyor. Ve buraya da post tablosu vesaire yerleştiriyoruz yukarıdan başlamak suretiyle. Şimdi evet, ben bunu kaydediyorum bu paftayı. Ne dedim? Yeni işte çarşaf atıyorum. Kaydettim. Tabii yine aynı klasöre kaydetmem gerekir, pafta klasörüne. Bakın hiç programı açıp kapamama gerek yok. Tekrar ProtaDetails'e gittim ve pafta komutunu çalıştırdım. Pafta komutunu çalıştırdım. Burada yeni çarşaf DWG göründü. Gidiyorum onu seçiyorum. Burada diğer bilgileri girmek istediklerimi giriyorum. Yerleştir diyorum. Sol üst noktasını gösteriyorum. Ve biraz önce oluşturduğum pafta <clears throat> yine sizde bir donma var. Biraz önce oluşturduğum pafta karşıma geliyor.